Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar Shader'lı oynuyoruz. Sürümü sorarsanız 1.20.1, Shader'ımız BSN Shader. İbrahim'de farklı bir shader var arkadaşlar ama onunki kalitesiz noob shader. O yüzden bilmenize gerek yok. Arkadaşlar İbrahim burada.
Kaliteli.
İbrahim kendini bize tanıt.
Merhaba arkadaşlar. Adım İbrahim.
Zahir.
Zahir. Bu kadar.
Tamam arkadaşlar. Videomuza başlayalım. Hadi İbrahim. Bu arada arkadaşlar kullandığımız resource pack sorarsanız
Akşam oluyor.
Arkadaşlar videomuzun ilk günü olduğu için kendim sabah yapmak zorundayım arkadaşlar.
Evet, çünkü geç başladık.
Evet arkadaşlar, biz oyundaydık. Fakat istediğimiz gibi gitmedi. Arkadaşlar bu şeyi sadece günü sabah yapmak için kullanacağız arkadaşlar. Zaten şurada koyunlar var. İbrahim onları kesiyor arkadaşlar. Ben de buradan ağaçlarda kasılacağım. Arkadaşlar böyle kaliteli videoların devamını istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an sizlerle beraber odunlarımızı kırıyoruz. Yeterince odun topladıktan sonra daha çok eşyalarımızı güçlendireceğiz. Şuraya bir odun düştü arkadaşlar. Arkadaşlar açtık arkadaşlar. Koyduk arkadaşlar. Yaptık crafting table'ımızı. Koyduk crafting table'ı. Hemen arkadaşlar serisinden bir kazma.
Hadi bakalım içinden ne çıkacak.
Oha! Bir oyuna girdi. Bu iki kişi Survival'da kim oynasın girdi?
O da Dabbe.
Dabbe, Dabbe neredesin? Herobrine, Herobrine oyunumuza girdi.
Hemen bakmalıyız. O Herobrine.
Herobrine, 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 Herobrine.
Herobrine.
Herobrine. Sen Herobrine, SG lan dünyamdan. Herobrine'i öldürüyoruz arkadaşlar. Oha arkadaşlar, Herobrine bizim sudan Kıvanç çıktı.
Allah Allah.
Yoksa atmayacağım neler yürü gidin benim seviyeniz.
Arkadaşlar diğer videolarımızda Poyraz da katılacak arkadaşlar. 3 kalbim gitmiş. Buna vesile olan herkesin ben Kurban Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Ramazan Arkadaşlar. Taş devrine geçtik arkadaşlar. Betalar hala orada <laughs> kazma yapmayla uğraşıyor.
Ben güzel yer arayacağım. Yavuz. Yavuz, ben güzel yer arayacağım. Siz gelişin bir şey yapın işte, boş verin.
Ben köy arıyorum, köy.
Ya İbrahim, onu ben arayacağım, sus.
Tamam.
İbrahim'i zurbalıyordu.
Arkadaşın zorbalama Kıvanç.
Tamam abi. Özür dilerim.
Öksür dileyeceksin zaten.
Pardon abi, ben yemek kaynağımızı buldum bu arada.
Koyunları öldürün. Hemen.
Bir dakika.
Lan.
Emredemezsin bize.
Lan.
İbrahim sus, öğrenebilir.
Kim buradaki crafting table çaldı?
<laughs>
Crafting table'ımı aldılar.
Ya
Tabii kaldıramadılar onlardan önde gitmemi.
benim
Çaldılar hemen.
<laughs> benim işim vardı, ondan aldım ben, yoksa almadım. Ya
Tamam tamam. Tamam abim. Arkadaşlar ben taş devrine geçtim.
ben doş devrine geç.
Bunlar da rüyasında geçer artık. Abi ben geçmişim.
<laughs>
Doğrulama yapıldı. Arkadaşlar koyun keselim. Bunlar böyle akşam abi ben nerede uyuyacağım, abi ben nerede uyuyacağım diye ağlar.
Bu arada bende şu an 4 tane 3 tane yün var. 4 oldu.
Tamam. Benim de 3 tane var.
4 oldu.
Bende dört tane var.
Tamam yapalım yatak.
Bende 5 oldu.
Tam Kıvanç yapabilir.
Arkadaşlar koordinate verin.
Koordinat veremiyorum bir dakika.
Verme o zaman.
O, Kıvanç versin, ben taş kazıyorum.
Şu an benim koordinat 248'e 341. Ben madene ineceğim, gelme. Dibindeyim zaten hemen. Dibinde de değilmişim geçmiş.
Arkadaşlar oyunun sesini kısalım. Ana sesini.
Evet, kim yükseltti?
Müziğini kısalım özellikle.
<laughs> Kıstım da puanın sesini kısamam eğer geliyor.
Tamam, benimki de geliyor zaten.
Benim PC'm o kadar iyi olmadığı için.
Kıvanç Hunter yazıyor arkadaşlar altta. Yani Kıvanç kendisi yani canavar, anladınız.
<laughs>
Arkadaşlar koordinat bilgimin sıfır olduğunu size söylemiş miydim?
Sen benim koordinata gelme bu arada. Ben şimdi demir falan kazacağım. Sen görürsün.
Arkadaşlar açlık öldüğümü fark ettim.
Zombi.
Eşek gibi koşarsan böyle olur arkadaşlar. Hiçbiriniz eşek gibi koşmayın. Merhaba Tutu.
Zombilere öleceğim şimdi, ne anlatıyorum be.
Benziyoruz. Ama artık benzemeyeceğiz çünkü sen kan akacak.
<laughs>
Öleceğim, bekleyin. Ölmek istemiyorum.
Arkadaşlar şimdi ocağımızı yaptık.
Şeker kamışı buldum. Alacağım.
Üst kata. Herkes yerini bilecek. Ablam geldi ya.
Yavuz koordinat versene.
Bekleyin.
Bekliyoruz zaten.
Arkadaşlar videonun devamını kulaklıkla yapmak zorunda kayım. Ablam geldi.
Düh be, çok üzüldüm.
Ses acaba nasıl? Neyse boşver ya. Kayıtta 8 dakikadır kayıttayız arkadaşlar.
Bu arada demire geçen var mı aranızda?
Ben şu an demir topladım. 4 tane falan.
Kaç tane? Of,
Bekle dur. Bayağı çıkıyor herhalde. Evet 4.
bayağı çıkıyor.
Arkadaşlar
3-4 tane.
4 tane var şu an bende.
zombi sesi geliyor arkadaşlar.
Oy bayağı varmış İbrahim, bana kazma yapacağız onunla. Ama bana da.
Niye? Ben belki
Hatta video sahibine o yüzden Yavuz Can'ı yapacaksın.
Üf, arkadaşlar ya çok yavaş bu.
Kim? Bakır buldum. Yes be. Düh be. Çok üzüldüm be.
Arkadaşlar onlar demir falan arasın. Ben de burada önümü arıyorum. Ha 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 ha. Hiçbir anlamı olmayan sözler.
Hocam niye bu kadar komiksiniz siz?
harbi hocam siz mükemmelsiniz.
Kömür bulan var mı aranızda?
<clears throat> Yok bende.
İbrahim koordinat ver.
Ben buldum. Ağla İbrahim.
Ben madendeyim Yavuz.
Koordinat ver o zaman.
Niye vereyim?
Y'yi verme, X, Z'yi ver, Y'yi verme.
Koordinat ver İbrahim.
Ya tamam veriyorum ya. Üf. 110
Aman İbrahim ne boş yap. Şaka yaptım.
100 <clears throat> 112'ye 112'ye 418 tamam mı?
Yok tamam değil.
Sana mı sorduk?
Ya İbrahim tamam, kavga çıkarma şimdi.
Arkadaşlar İbrahim'in söylediği koordinata baştan sağma bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar.
Aa, kömür buldum.
Koordinat bilgim yok zaten.
Koordinat bilgin yoksa ben sana öğreteyim artık.
İbrahim 218'e 112'ye 428 falan mıydı?
418 417 pardon 417.
İbrahim çok fark varmış.
Allah.
Bir blok ilerlemiş.
Evet.
İbrahim 5 saatte bir blok mu ilerledi? 5 saat.
Hayır ya, kömür falan kazıyorum ben şurada.
Tamam İbrahim, ben de kazıyorum.
Hiç mob yok.
Mob yok o.
Hiç mob yok mu? Mob yok.
Ben az önce ölüyordum İbrahim. Zar zor kurtuldum.
Benim madende hiçbir şey yok.
Sen betasın diye sana gelmiyorlar. Şimdi sen ölürsün ölürsün diye gelmiyor.
Yo.
İbrahim bir dediğime de ayak uydur be.
Yo yo hep yo.
Ne uydurmayacağım.
Lan! İbrahim'in madene düştüm.
İyi.
Kömür kazayım bari. Gel yere düşmüşken. Şunlar. Hiç de bloğum yok ya. Garibanlığın.
21 21 tane demirim var.
Aferin. Raperin.
Aa, ben birinizi görüyorum. İkinizin de ismini görüyorum şu an. Lan siz benim dibimdeki madendeymişsiniz.
Lan burada bir şey var. Oha, Herobrine, Herobrine, Herobrine.
Dap Dap Bey.
Dabbe içeriden dabbe sesleri derken 11 tane yünüm var ve gece oluyor, ben yatak yapacağım.
Yalnız ben orada geçtim Yavuz. Ben baktım da sen istersen bir daha bak.
Yavuz bir SS alsana kanka. SS al.
Hayır. Herkes yatak yapsın.
Tamam alma o zaman, ben aldım. Ben yaptım.
Ben
Bende şu an 8 tane de yün var.
Tamam tamam, boş yapma, uyu.
bekleyin. Ben de hemen yapıyorum bir dakika.
Ya Zahir biraz çete mi baksan?
Bekleyin. Ben chatte şey göremiyorum. Siyah olarak gözüküyor her şey. Şu an büyük ihtimalle sohbet kapalı diye de olabilir.
Sen en son komutlara yaptık ya şu kreatyon mu ne? Çok fazla mesaj geliyor demiştin.
Hı hı. Hı.
Bir dakika.
Abiler için. Abiler, kardeş kardeş.
Şarkı patlatayım mı şimdi bir tane, kulaklarınızın pası daha da çoğalsın.
Yalnız beni...
Ben siz olmam.
Hemen F5 şöyle bir SS.
Aa, Kıvancı gördüm.
Benim lan.
İbo ben de seni gördüm.
Aa, Yavuz da gel. Şimdi ev yapalım.
Yapalım, ben yapacağım evi siz. Ya da siz yapın, benim bu yıldım kötü.
Ama tahta çok az var lan.
Ben yapayım mı evi?
Herkese kalsın şuradan. Herkes. Ya İbrahim sen yapma bence.
Herkes tahta kasılsın.
Ben yapabiliyorum. Ben güzel.
Yapabiliyor musun? Emin misin? Köylü ev yapmayacaksın değil mi?
Yok oğlum, iyi misin? Ben aklımda şu an ev oluşturdum bile.
İnşallah öyledir.
5'e 5 kare.
<laughs> Yani.
Bir tane meşe bloğu.
Köpek kulübesi yapma İbrahim, tamam mı? Köpek kulübesi falan yapma.
Yok oğlum, iyi misiniz?
Sonra 2 6'lık cam.
Ben öyle. Arkadaşım beni zorbalama lütfen.
Yok, zorbalayacağız yani.
Ulan bana domuz doğuç atıyor.
Şaka yaptım İbrahim, zorbalamayacağız, şaka yaptım.
Lan domuz doğuç atıyor bana.
Ne?
Kim?
Domuz bana
Domuz dodge'luyormuş. Dodge değil, dodge oğlum.
Doğacak.
doğuç.
Yok. My...
Zenci öldürdüm.
Ya neyse.
Where all do you want from me nigga?
Bana vurmayın bak lan, <laughs> ne yapıyor?
Abi niye hiçbir yerde köy yok?
Zyros Mo minimap olsa şimdi bulurdum ben onu. Kendi emeklerim.
Real.
Arkadaşlar videomuz burada bitsin ilk part arkadaşlar. Videomuz. Arkadaşlar gelin hepiniz. Videoyu bitireceğiz ilk partı.
Bitirelim. Ben çok uzağa gittim ben.
Hayır, hayır ben böyle partın ya.
Gelin.
Ne diyorsun İbrahim? Ayıp ha.
Değil.
Kömürle İbrahim'e bir tane hit atacağım şimdi.
Deniz kenarına gelin arkadaşlar. Gelin.
Deniz kenarında epik atalım. Bekle, ben de epik atacağım.
Gület. F5 atın isterseniz. Arkadaşlar eşyalarınızı bırakın.
Bir dakika. Lan iki, yanlış iki tane. Ha.
İbrahim bırak elindeki eşyayı.
Ben bunların hepsini Instagram'da paylaşırım. <laughs>
Arkadaşlar videomuz ilk partı burada sona eriyor arkadaşlar. Diğer partlar bu
Evet.
Evet.
videoya hiç like gelmese de gelecek arkadaşlar. Boş verin siz. Arkadaşlar videom burada bitti.
Vurma. Gerizekalı bu.
Görüşürüz. Part 2'de kalın. Evde kalın.
Dur dur, tamam, canım yok.
Koronadan uzak kalın. Görüşürüz.